Üstün ırk iddiası varoluş sancısının istismarıdır. İnsan tabii üstün olduğunu iddia ederken bu onun dünyaya bağlı olma isteğini arttırır, yaşama isteğini arttırır. Bu nedenle insan bundan bir haz alır. Fakat üstün olmadığını anladığı her şeyde de, her konuda paniğe kapılarak bunu varoluşuna bir saldırı olarak kabul eder. Yani mutlaka sürekli her zaman üstün olduğunu görebileceği, anlayabileceği ortamlar görmek ister. Fakat bu da mümkün değil tabii. Mutlaka bir veya birçok yerde üstün olmadığını anlayacak, hissedecek. İşte bu da tabii saldırganlığa sebep oluyor. Yani bu daha öfkeli bir yapıya sebep oluyor. Gerçekçi bir şey olmadığı için, realist olmadığı için insanı sürekli paniğe sevk ediyor. Bu açıdan bunun da insan doğasına aykırı olduğunu düşünüyorum. Yani bu gerçekçi olmayan, doğayla uyumlu olmayan her şey insan doğasına aykırıdır. Yani bunu hayvanlar aleminde de görebilirsiniz. Yani mesela bir tilki mesela bir tavuğu gördüğü zaman hani o üstünlük hissine kapılabilir. Ama yani bir aslanı görürse de kaçar. Yani bu doğa kanunu bu. Yani hiç kimse yani sonsuza kadar üstün olarak yaşayamaz. Yani bu. Dolayısıyla bu fikir de doğaya aykırı olduğu için eninde sonunda tarihe gömülecek. Yani bu kadar uzun süre hayatta kalmasının sebebi sadece insana kendini iyi hissettirmesi.